Kilogramı altı T L'ye mal edilen yaş kayısı kurutularak kilogramına on beş T L'ye satılıyor. Bu satıştan yüzde elli kar ettiğine göre yaş kayısı kurutulunca yüzde kaç azalmıştır? yüzde elli kar mı ediyorum? Ben o zaman maliyetimin yüz elli bölü yüzü, buradaki yüz elli yüzden fazla olması lazım. elli de kar olduğu için yüz elli şeklinde yazdım. Neye eşit olacak? Satış fiyatına eşit olacak. Maliyet çarpı yüz elli bölü yüz yazıyorum. Satış fiyatım da on beş T L olduğu için on beş yazdım. on beş ile yüz elliyi sadeleştirdim. on. on ile de yüzü sadeleştirdim. Buraya on yazdım. Maliyeti de buradan on T L olarak buldum. Kurutulmuş maliyet bu, tamam mı? Kurutulmuş. Biz bunu bulduk. Sonra ne yapacağız? Bakıyorum yaşın kilogramı altı T L'ymiş. Yaş altı T L, bir kilogram altı T L iken gitmiş bir kilogram on T L'ye mal olmuş. Nasıl düşünebiliriz? Mesela bunu on gram olarak düşünsek bunu altı gram olarak düşüneceğiz değil mi? Kaç kilogram veya kaç gram kaybım var? dört gram kaybım var. Toplam ne kadar ağırlığım vardı? on gram ağırlığım vardı. dört gram kaybettim. Yani onun x bölü yüzü diyorum. Kaçtır? dört gramdır. Buradan altı niye yazmadığımızı düşünürsek altı bize kalan miktar. Biz zarar ettiğimiz miktarı bulacağız. O yüzden dört yazdım buraya. on ile yüzü sadeleştirdim. on, on ile de dördü çarptım. X'i buradan kırk olarak buldum. Bu da yüzde kırka eşittir diyorum. Cevabımız yüzde kırktır. Burada neden on gram ve altı gram dedik? Burası altı T L, burası on T L olduğu için birbirini eşitlesin diye. Buranın on gramı on çarpı altmış, altmış T L atıyorum. Buranın altı gramı altı çarpı on, altmış T L. Yani eşitlensin diye buranın on gram sattım mı buradan altı gram satmamla aynı parayı alacağım demek. O yüzden bu şekilde yazdım ve buradan cevabımızı bulduk.